Villamız Didim Akbük'te. Villamız Didim Akbük'te. Denize bir kilometre yakınlıkta. Denize bir kilometre yakınlıkta Didim Akbük'te dört odası var. Fiyatı unutmadan söyleyeyim, yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. yedi milyon beş yüz, yedi milyon beş yüz. Dönelim villamızı anlatmaya çalışalım. Burası kamelya alanı. Kamelya, can noktanı bozma. Burası da araç otoparkı. Ev güney cepheli. Şu anda da mükemmel bir güneş görüyor. Burada araç park yeri, üstüne de gölgelik yapmışlar. Bu gölgelikli araç park yeri. Bu da kamelya alanı. dört odalı yedi buçuk milyon. Denize bir kilometre, arsası iki yüz altmış metrekare, dört odalı, yeni sıfır, kameralarda takılı bir evden bahsediyoruz. Şimdi evimize doğru yol alalım arkadaşlar. Evimize doğru yol alalım. Size yavaş yavaş okuyalım. Fiyat e, olarak kıyaslama yaptığınız zaman, yeni güncel fiyatlara baktığınız zaman makul gibi geliyor bana. Takdir sizin, gelin yerinde bakın. Boşuna da söylemiyorum. Bu bölgede yedi buçuğa hiç ev yok. Bakın gerçekten yok. Yani tek müstakil yedi buçuğa yok. Bitişikler var bir iki yerde. Onlar da bu rakamları istiyor. Gelirseniz gösteririm size. Yani çok allayıp pullamak istemiyorum. Aslında neden allayıp pullayayım ki? Zaten alan adam gelir yerinde görür. Kendisi allar pullar. Burası araç park yeri. O yüzden alıcıya allar pullarım. Bir aracımızı buraya koyduğumuzu varsayalım. Bakın araç işte güneşten deforme oldu, güneş vurdu, bilmem bir şey oldu. Öyle bir derdiniz de olmaz. Hapazır. Yerlerde granit. Bahçelerin çimleri henüz yapılmamış. Bu çimler ekilecek. Döndük buraya. Burada da bir kamelya alanımız var. Kamelya ile de uğraşmazsınız. Buradan da bir zaman, bir sefa geçirme alanı arkadaşlar. Ee, barbekü de burası. Barbekü de gösterdik. İçtiğim kolanın şeyi de orada kalmış. Ben de demin o duvarın eteğine atacaktım. Bir laf aklıma geldi. Ben böyle sitemkarım ya bazen. Adamın biri bana dedi ki ya çok lüks arabası var adamın. Şeyi çöpünü caddeye atıyor. Aklıma da geldi dedim caddeye atma. Sağ ol işte bir laf ne, nelere kadirdir. Arkadaşlar burası da işte çimler mimler ekilince yeşillenir. Oldukça çok sürgülü kapılar yapılmış. Gerçi içeriden açamayacağız. Valla sürgüler henüz tam ayarlanmamış. Bu dört tarafı gösterelim size. Dört tarafı gösterelim. Sevgili Can biraz geri git. Binanın bu dış cephesinde çalışmalarda gösterelim. Patlatılmış mermerler yapılmış. Buralara neler yapılmış? İşte dış cephede seramikler de yapıştırılmış. Dekoratif sıvalar, söveler, meveler süslenmiş, püslenmiş. Geliyoruz, geliyoruz. Dört tarafı tekrar size gösterme arzusundayız arkadaşlar. Bahçe dört tarafı açık. T D K'daki gibi tam başına, tek başına müstakil. Evimiz bu. Dört tarafında kameralar da var ve bu da evin girişi arkadaşlar. Burada da bir depocuk var. Şimdi evin girişine geldik. Direkt salona, mutfağa girilmiyor. Onu da söyleyeyim. Kapımız bu. Merhaba ev. Merhaba ev. Sevgili Can, böyle bir geç, böyle bir böyle bir geç. Altta bir oda da var.
dört odalı, üstte de üç odası var. Ha, koridoru gösterelim size. Bu bizim koridorumuz. yedi milyon beş yüz. Bana göre alıcı adam bunu kaçırmaz. Buraya da böyle bir tabloyu andıran patlatılmış mermerler yapmışlar. Denize yakın. Didim Akbük'te denize bir kilometre. Efendime söyleyeyim. Daha ne söyleyeyim? Tek başına iki yüz altmış metre arsası var. Evin şekli şemali bu. Bu panjurları açamadım. Herhalde elektriksel bir şey var. Henüz bitmemiş o elektriksel bir şeyler. Ee, ileride kamelya var. İşte araç park yeri var. Yerler nedir bu yerler? Bunlar parke arkadaşlar. Laminet mi parke mi adına ne dersek diyelim. Salonumuz bu. Üstteki tavanları da gösterdik. Spotları, ledleri gösterdik. Salon bundan ibaret. Denize bir kilometre, iki yüz altmış metre arsası var. dört artı bir bir evden bahsediyoruz. Salon, açık mutfak, bir de bir oda var aşağıda. Onu da göstereceğiz. Burası sırasıyla buzdolabımız bu. Buzdolabı bu. Dolandık. Çimson tezgah, esmer taşlar. Burada ledler de var. Ledler de var. Ondan sonra burası da bulaşık. Ee, burası da yıkama yeri. Dolandık. Çekmeceler. Burası da ocak, üstüne dablumbaz mablumbaz geliyor. Burasını böyle çözmeye çalıştık. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Klima tesisatının altyapısı var. Yeni sıfır. Elektriksel anlamda iyi çalışılmış. Yani daha ne yapalım? Yerinde görün. yedi milyon beş yüz Akbük merkezde, yolu rampa, tepe bir yerlerden değil. O yüzden yürüyerek denize, markete, kafeye, restoranta, layloya gidebilirsiniz. Zemin katta bir odanın oluşu şarttır. Efendime söyleyeyim vaciptir. İşte neyse, oluşu çok güzel bir şey. Burada bir odamız var. Burada da bir odamız var. Sürgülü kapı bahçeye açılıyor. Dış tarafı göstermiştik. Sonra ne yapacağız? Sonra yukarıya çıkalım. İki katlıdır, düblekstir. Böyle tripleks evler görürseniz müştemilatı işte oturma alanı falan yapmışlar. Aslında yasal olmasa da ancak insanlar yapıyor. Böyle bu tarafa bir geç, o tarafa geç, geç, geç oldu de. Arkadaşlar şimdi zemin üstü birinci kata çıktık. Bu merdiven kovası, hemen akabinde banyo göstereceğiz. Sonraları, sonrası da odaları okumaya devam edeceğiz. Geldik buraya. Burada bir banyomuz var. Henüz genel temizliği henüz yapılmamış. Banyo bir. Banyo bir. Taşlara bakın. Bunlar bordurdur. Pahalı taşlardır. Böyle desenli mesenli, çitli mitli taşlar da yapmışlar. Ondan sonra banyomuzu gösterdik. Hilton dolap yine böyle ayna seti, spotlar gayet güzel, itinalı. Sonra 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 gel bu odayı da göster. Madem ki böyle domino taşı gibi ötülü gidelim. Burası da etti ikinci oda. Bunun altında bir oda daha vardı. Altta bir oda, bu ikinci oda etti arkadaşlar. Elektrik aksamı, klima, bilmem neler falan hepsinin altyapısı var. Sonra dolandık.
Geldik, burada bir ebeveyn banyolu odamız var. Bu etti oda üç. Odalarda televizyon var. Efendime söyleyeyim, bakın bu televizyonlar için. Ondan sonra sürgülü kapılar çok fazla var. Açılmış olsa yani veya oturunca evi bir açtınız mı oh, her taraf açık. Üçüncü odayı gösterdik. Denize bir kilometre dedik mi dedik. Arsa iki yüz altmış dedik mi dedik. Odalar da böyle. O yüzden en son ne olur hiçbir şey olmaz yerinde bakın. Efendime söyleyeyim, varsa ucuzu onu al. Varsa bitişik nizam da bu paraya yine onu al. Ve arkadaşlar döndük geldik. Heh, villa gibi duruyor. Kartpostallık bir ev gibi duruyor. Bu da etti üçüncü oda ve içinde ebeveyn banyolu oda var. Ebeveyn banyolu, ya oda ebeveyn banyo, içinde banyo var. Geldik, bu da dördüncü oda. Çoluk çocuğun çoktur falan. Zaten bu oda <clears throat> ve odalar işte otuz elli metrekarede olsa herhalde insanlar e, özeline düşkün ya, iki kişi yatar ya da bir kişi yatar. Öyle bizim oralarda bizim çocukluğumuzun geçtiği dönemler gibi bir odada on çocuk uyumaz. Buraya zaten desen ki bu odayı, bu katı tek oda yapalım, insanlar yan yana yatmaz. E, muhtemelen e, evin ebeveynleri bir yatak odaları olur. Diğer çocuklar ya da misafirlerin bir odası olur. Durum bu arkadaşlar. Ondan sonra size tanıtmaya çalıştığımız ev bu. Bir daha işte böyle kompozisyon yapıp şiirler e, okumak istemiyorum. E, dün bana biri bir link atmış. E, bir, bir arkadaş bir ev tanıtıyor. Diksiyonu çok güzel. Öyle bir tanıtmış ki ama e, böyle nasıl diyeyim, e, bir edebiyat dersi bir hoca e, edasında sanki ders veriyor. Evi hiç anlatmıyor. Güneş batıyor, çiçekler, böcekler açıyor, kuşlar sesleri çıkıyor, bir şeyler diyor. Orada da kuşmuş sesi yok. Orayı Davutlar'da, Kuşadası Davutlar'da hiç ilgisi yok. Ee, yani Davutlar'da benim de bildiğim bir yer. Hani başka <laughs> güzel bir yer var da tanıttığı proje hiç özdeşleşmiyor o şeyle, o anlatım şekliyle. Durumu biz de diyoruz ki kardeşim bu ev denize bir kilometre, arsası iki yüz altmış metre, dört odaları var. Dört odası var, salonu var, mutfağı var. İşte ekstraları bunu güzel yapmış, bunu yapmış, barbeküsü var. Dümdüz yerden denize yürüyorsun. Ee, bitişik nizamlar bile bu paraya değil. O yüzden sevgili arkadaşlar kaçırmadan gelin alın. En son ne olur? Ben şimdi almazsam acelem yok seneye de olur diyenler kurban olayım. En son ne olur bir şey olmaz. Seneye de alırsan seneye gel. Şimdi yorma kendini. İşte ne olur bakalım gidelim. Öyle bir şey yok. Alıcıysan gel sana gösterelim. Değilsen seneye gel. Ev güzeldir. Dolayısıyla nasıl bir örnek açayım ben size. Şimdi e, Ya biz ev tanıtıyoruz müşteri bulmak için. Müşteri de bulunca tabii insan emeğinin karşılığını almış olur. Şimdi ben geçen videoda bir daha demiştim. Buralarda biri bir ev almış. Adam evi alacak ya, ya ev alacak ya, diyor şimdi bir emlakçı ben konuşayım. Adam hiç bana sıra vermiyor. Hep konuşuyor. Adam hukukçu bir avukat. Ya bir avukat olmak kolay değil. Ben bir avukatı nerede görsem böyle yaparım yani derim. Buyurun efendim. Ama o da biraz hani hoşgörülü olacak adam. Sanki ben duruşmaya girmişim, hakimin karşısında böyle bir beklenti içine girmiş bana yani. Her şeyinde bir avukat şey olduğunu öne çıkarıyor. Bir o aksanla konuşuyor. O adliyede konuş. Benimle ne konuşuyorsun şimdi böyle? Ondan sonra bilmiyorum elektrik almamışız. Sonra bir ev almış bana artist dedi. Ee, çok da tatlı bir adam. Ya dedim abi kurban oldum dedim. Sen lafın başı ben avukatım dedim. Dedim tamam ben sana can kurban ama bu anlamda da deme. Yani şimdi bu olayı niye dedim? Yani bir insan biraz yapıcı olur. Hatamız olabilir, bilmem ne olabilir. İnsan hep eşit yaratılmış. Bazısı gelince abi ben şuradayım, buradayım götürüyor, getiriyor seni. Allah gün bitti, inişemi mehtemam. Yani salı, çarşamba, perşembe ay bitti. Eve git patates alamadım. Böyle de Keloğlan pozisyona düşmemek istiyoruz. Durum bu sevgili arkadaşlar. Bilmiyorum böyle bir örnekleme yaptım. Anlayan anladı. O yüzden rızkı veren Allah'tır. Ee, size de bu evi ihtiyaç sahiplerine öneririm. Saygılarımla iyi günler.